Merhaba arkadaşlar, ben DarkLends Gaming'den Tufan.
Ben de Yasin. Ee, Tufan sen söyle. Ben çekeceğim şimdi.
Ee, ben bugün yeni bir seriye başlıyorum. Darksiders iki, Darksiders iki her neyse işte. Bu oyun çok güzel bir oyun. Ee, ekranı...
Neyse, benim burada bulunma amacım ben daha çözemedim. Ee, Tufan sonra bana anlatırsın. Hadi kardeşim, iyi günler.
Biz şey konuşmuştuk.
Hı.
Ee, şeyi taşıyacaktık, kanalı vazgeçtik. Neden taşıyacaktık?
Ee, vazgeçtik. Neden taşıyacağımızı hemen şimdi söyleyeyim ben. Ee, kanal ben normalde Türkiye üzerine açmıştım. Ee, o yüzden para alamıyorduk. Bunu da buradan yeni kanal açacaklarını da söyleyelim. Kanalınızı Gmail oluştururken Türkiye değil de A B D olarak açın. Para alırsınız. Tufan sağ olsun bir e, halletti. Ama PayPal hesabını hallettik. Nasıl etkinleştireceğimizi bulamadık. Ondan yardım alacağız sabah.
Bir yazarsınız inşallah ya da biz e, kuzenimden.
Ya da yazarsanız ya da olmazsa benim e, benim kuzenim var. Şey
Ekranın böyle olduğuna bakmayın. Oyunun oyun öyle zaten. Ekran öyle.
çok güzel. E, oyun çok güzel. Cidden çok güzel. E, Tufan bana önerdi ama ben oynamıyorum. E, kanalı değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Kanalımız bu. on dokuz abone olduk. E, yirmi abone de çekiliş başlayacak. Bir kişi daha abone olursa çekilişimiz başlayacak ve ben konuşmadan çıkıyorum Tufan.
Hadi güle güle Yasin.
Hadi e, siz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz.
<coughs> Evet arkadaşlar, e, start game. Darksiders bildiğiniz üzere birinci serisi çok beğenildi. Dünya çapında çok beğenildi. Bilmiyorum, bir, şu an üç yüz yirmi F P S ile oyuna girdim. Süper. İyi, güzel. E, birinci oyunu çok beğenildi Darksiders'in. İkisi de, e, ikisine ek şeyler geldi yani. E, atama, adama, e, dede, ölüme şey giydirebiliyorsunuz. Difficulty normal. Tamam. Ee, özel kıyafetler giydirebiliyorsunuz. Bot falan. Veya nasıl desem.
There can be no life without order.
Türkçe yaması çıkmamış.
Good, evil, darkness, light.
Bulamadım.
There must be balance in the universe.
Ben susuyorum.
Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken.
Broken.
Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horsemen War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind.
Evet, bu karakter birinci karakterimiz bu bizim. Ben bunu daha çok seviyorum. Söylemek gerekirse. O beş yüz F P S.
But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will?
Uf.
What of fury, strife?
Şimdi burada bizim diğer kardeşlerimizi gösteriyor. Bu ortadaki biziz.
To know those names, you must first know another.
Yandaki diğer erkek kardeşimiz, sağ taraftaki kız kardeşimiz.
Nephilim, cursed union of angel and demon.
En başta gösterdiğim birinci karakter dediğimde erkek kardeşimiz.
The Nephilim countless realms served and Burned them to ash.
Diğer en büyükleri.
But four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance.
Horseman dört atlı. Evet, sağ taraftaki ilk karakterimizdi normalde. Şimdi öndeki ikinci karakterimiz.
And so a truce was made.
Oyun uzun sürecek gibime geliyor.
The four would serve the council in exchange for unimaginable power. Thus were the dreaded horsemen formed, and the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their souls.
Evet. So.
Let us now cast our gaze to one amongst the four. Not War, who lies chained at the council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else.
Bu ilk karakter dediğim gibi. Bu da kardeşi.
He has many names: Kinslayer, Executioner,
Eee Kiz ana bak vallahi buldum.
Death.
Siktir. Kinsele Executional dedi. Onlar diğer kardeşlerin ismi demek ki. Gerçekten dikkatimi çekmemişti. Oyunun grafikleri güzel ama ilk başta biraz kötü gibi gelebilir. Ana ayarlamayı unutmuşum.
To bargain for War's freedom, Death swore that he would resurrect humanity.
Bu bizim atımız, kargalar falan filan. Oyun orijinal değil arkadaşlar.
But he knew not how this might be done.
Benim oyun orijinal değil. Satın almadım çünkü oyunu. Torrent'ten önceden indirmiştim daha kanal falan bilmezken. Dedim bari e, şey olmasın, indirmişken oynayayım dedim.
And so Death rode forth into the icy vale to find the Keeper of Secrets.
Oyunun grafiklerini açayım ben biraz. Evet, atımızla gidiyoruz. Bu biziz. Maceramız buradan başlıyor. Evet, ee, oyunun grafiklerini bir açayım ben. Yükselteyim. Lan, ha şuradan. Yok. Nerede o ya? Ha. Şunu yükselteyim. Yükseldi mi? Allah Allah, yükselmedi. Yükseltti mi? Ne yaptım ben? Ha, yükseltmişim. Niye böyle oldu? Her neyse arkadaşlar. Kontroller. Oyunun görüntüsü niye böyle oldu ya? Kontroller W A S D ile ilerliyor. Shift ile at koşu şey oluyor böyle. Atımız space ile atlıyor. Alt'la koşuyor. C ile iniyorsunuz. C ile tekrardan çağırıyorsunuz. Bunlar da normal şeyler.
Arkadaşlar gerçi oyunun grafikleri biraz kötü, kare kare etrafı. Neden öyle oldu bilmiyorum. on F P S'ye düştü. Vay anasını. elli F P S lan. Böyle gidiyorsunuz. Biz atla niye gitmiyoruz ki? Sağ üst tarafta at simgesi var. Alta bastığınızda her zaman bir tanesi eksilir. O hız göz şeyi. Ee, oyun aksiyon filan. Oyunu oynamaya oynamaya unutmuşum. Bunlar canavarlar da oyunun grafikleri kötü ya. Neden böyle oldu? Altla kilitleniyorsunuz. Ay şey yapıyorsunuz vururken misliyorsunuz. Aldım da. Şöyle. Amanıza koyayım. Evet şöyle şeyler düşüyor. Bunları almak için Pick up B'ydi galiba. E, E'ydi. Dur. Yani seninle hiç uğraşamam biliyor musun? Nasıl alıyorduk? E. Ha, E ile alıyoruz. Şu yeşil şey pottu. E, can şeyi. Şunu da alıyoruz. E ile alalım. Alalım. Ne varsa. O'ya basıyorsunuz sonra. Şöyle bir şey açılıyor. Bu karakterimize giydireceğimiz şeyler. Dediğim gibi grafikler kötü. Bunu ben bir dahakine çözeceğiz. Şu paramız. Tabi ben de Bandicam'den imleci göster yok. Allah belamı versin. Neyse sağ alt tarafta böyle bir altın gibi bir şey var. O paramız. Neyse. Silah tıklıyorsunuz. Sağ tıkladığınızda yo. Enter mı? Ha, iki kere tıkladığınızda Equip ya alıyorsunuz. Bu bizim norm orj-, orijinal şeyimiz. Bu düşürdüğümüz. Buraya ellik geldi. Bunu giyince gördüğünüz gibi yanında şeyler artıyor. Evet giyiyoruz. Artıyor. Sonra işte şunu giysek mi diyorum. Burada şu, şu tarafta alt tarafta Axe Damage Slow altmış altı yetmiş dört, bununki yirmi üç yirmi yedi, bu daha iyi. Bunu giyelim. Tamam. Sağ tıklayınca da o aldığımız şey geliyor. Neresinden çıkarıyor onu çözemedim. Şöyle. Ee, ay, nasıl koşuyorduk la? Dark Fortress. Karanlık orman mı? Öyle bir şey.
Oyunun görüntüsü cidden kötü ya. Burada şöyle duvarda iki kere basınca Spy'ye yürüyorsunuz. Şöyle hop. Klasik. Şuradan canavarlar çıkacak şimdi birazdan. Ha. Prince of Persia gibi bir şey diyebilirim. Prince of Persia. A D ile şöyle Shift'e basıp arkamıza bakıp atlıyoruz. Shift'e basma, ora değil. Şuradan arka. Atlıyorsunuz dedim. Bandicam durdurdu videoyu arkadaşlar. Pardon. Oradan buraya geçtim. Shift'e basıp tekrardan atlıyorum. Ee, dokuz dakika olmuş bu arada. Videoyu e, bu görev bittikten sonra durduracağım. Bunlar canlanacak şimdi, onları bir sıçalım ağzına. Lan. Şöyle mahvedelim onları. E'ye basacaktık. Şöyle şeyler çıkınca E'ye basıyorsunuz, sıçıyor ağzına. Ee, paraları alalım. Paralarla şey yapıyoruz. Ee, kendimize ek kıyafetler alıyoruz. O ileride göstereceğim. Şimdi şöyle. Şöyle. Ah, şöyle. Hop. Şuradan. Şimdi E'ye basıp bırakıyoruz. Şunlar canlansın. Oyunun grafikleri Bandicam'de kötü çıkıyor. Onu çözmeye çalışacağım. Oyun cidden, ay cidden güzel oyun. Ee, aslında grafikleri daha iyi de. Burada herkes adam olacak ha. Böyle kesiyoruz. Sonra buralara tırmanacağız. Aslında ben ilk Darksiders biri mi çekseydim? Evet, bire de başlayabilirim. <laughs> Gerizekalı. O adamı öldüreceğiz birazdan. Çık lan kalk lan ya.
Çık kalk. Böyle bir korum var ya. Birazdan o kargayla beraber bir tane adamlar diye gülen. He, o bizim kardeşimizin kılığına girecek. Bizi kandırmaya çalışacak. Ama biz anlayacağız, onu öldüreceğiz. Şimdi burada bir tane boss çıkacak. İlk boss. Buzdan bir boss. Tam kapıya giderken. Evet. Bok gibi bir görüntü var ama. Ice Giant. Alta basıp e, ona şey olabiliyorsunuz diyor. E, mis yapın diyor. Kaçın ondan diyor. Şu şekilde. Öküz. E, bu karakter bizim ilk karakterimizden daha seri diyebilirim. Of. Şöyle sıçalım. Şu, şuna dönüşüyoruz biz. Azrail. Ama o ileriki zamanlarda. Ben bu karakteri cidden seviyorum. Ama diğer karakter beni ağlattıydı la. Vallahi diyorum ağlattıydı. E'ye basıp itiyorsunuz. Son sahnede böyle diyor. Biz cennetin şampiyonlarıyız diyor. Bütün askerler önünde diz çöküyor. Ama bunda değil, birinde. Amına koyayım. Champions. Arkadaşlar odaya annem girdi. Parfüm gelmiş. Paris'ten. Şaka yaptım, parfüm getirdiler. Çok güzel kokuyor la. Oh, amına koyayım. Neyse. İşte birincinin finalinde diyor ki biz cennetin şampiyonlarıydık diyor. Abaddon'u öldürdükten sonra bütün askerler önümüzde diz çöküyor. Şimdi paralel olarak duvarlara paralel olarak zıt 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 koşaracağız. Şöyle. Şöyle. Ah, tamam. Salak gerizekalı. Ay, ölüyordum. Anam. Ah, sıçtık. Böyle yeniden doğabiliyorsunuz. Öküzüm ben ya.
Heh. Şöyle bir adam olmayı isterdim. Her yere tırmanıyor anasını satayım. Tarzan gibi. Parfüm çok güzel kokuyor la. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Sikeceğim seni. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyor ya la beni. Az siktir. Gidiyorduk az daha. Ee, buradan nereye atlayacağız? Ha, tırmanacaktık şöyle. Ee, şimdi şunun neyse siktir et. Of, üç yüz elli iki vurduk. İyi iyi. Şöyle. Geber la. Bu yere düşenleri almıyorum çünkü defansı azalttığını görüyoruz orada. Defans eksi bir yazıyor. Ya da kırmızı harfle bir yazıyor. Parfüm çok güzel kokuyor. Bir dakika ya, oyunun görüntüsü demişken. Şu very high mi hepsi? Bu neymiş? Vertical C N C. Ne oldu? Kabattan zıplarken aşağı şey yaptırıyor. Tamam. Tamam. Şuradan. <clears throat> Ay yavrum. Oh. Ne yapıyoruz la biz? Ne yapıyoruz oğlum biz? Uçuyoruz la biz. Öküz gibiyiz oğlum, bu ne ya? Zıplamaktan ciğerim soldu be. Ee, sonra. Ee, oğlum ne oluyor lan? Ay. Abi ne oluyor harbiden ya? Unuttum mu ben bu oyunu? Ne yaptım? Boku yedik. Ha doğru lan. Aşağıda yer var değil mi? <gasps> Gerizekalı. Anam.
Biz cidden ne yapıyoruz? Kafam karışmış durumda ya. Bir dakika. Üf, oyundan böyle zaten zor zor şeyler var anasını satayım. E abi tamam, ondan sonra. Lan üstte yer varmış be. Oyunu kaç zamandır oynamıyorum zaten. Ha şimdi geldik. Yarrağın başına geldik. İbine. Bizim kardeşimizin kılığına girecek, biz de savaşacak ama gerçek kardeşimiz değil. İzleyin.
Voices, always voices. Torment without end.
Keeper of Secrets, I need your help.
Şimdi bir dakika. Elindeki kelepçeye bak. Kolunun zayıflığına bak.
Helped you once before, horseman.
O nasıl çıkmıyor oradan? Ağzına sıçayım ben böyle oyunu.
Look at me now. How I curse that day.
Yalan mı?
How I curse you.
Careful, Crowfather. I'm not here to put you out of your misery. Not yet.
I know why you've come. Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment.
Kardeşimizin ismi de War'dı. Savaş demek.
For dooming the Earth, for mankind's extinction. Why should I care about your brother's fate?
Because you know the truth, your secrets can save him.
The Council will condemn War, strip him to hide the truth.
Gülme lan iple. Bandicam yine durdurdu.
My secrets cannot prove his innocence, horseman.
Devam edelim.
No, but they can help me to erase the crime.
Bring mankind back from extinction. Madness.
If it's madness, then who better to show me the way?
Should a way exist, you will find it here.
O ağaca ulaşmaya çalışacağız biz.
The Tree of Life.
Ee, yaşam ağacı.
Let me pass.
Nah gidersin diyor.
Not yet.
El hareketi el hareket yap.
That which you gave me, you will take it back.
Amına kodumun çocuğu.
In exchange for its secrets, you agreed to keep the amulet.
No. The voices, they curse and threaten without end.
O elinde tuttuğu şey bizim göğsümüze saplanacak.
They cry to return. You must destroy it!
I cannot.
You annihilated their flesh. Why do you guard their souls?
Open the portal.
Portalı aç amına kodumun orospu çocuğu diyor.
You will not pass while I live.
Azıcık daha partimiz gibi.
So be it.
Ay dur, savaş başladı. Dur amık. Orospu çocuğu.
Here your brethren are trapped in eternal torment.
Brother'ım siksin seni.
Do you wish to join them? And what of war? Would you kill your brother to save your precious balance?
Neyse zıkkım.
He is innocent.
Amin cümlemizin.
Are you so certain?
İbne bak şimdi benim kardeşime dönüşecek. Götleyen evladı. Aha. Kardeşim. <laughs> Canım benim. Aa, suratı kara değildi bunun. Normalde suratı kara değil. Amına korum senin var. Amına korum senin. Amına korum senin var. Amına korum senin. Sen kardeşine vuramazsın var. Var, sen benim oğlumsun. Sen benim oğlumsun var. Sen benim koçumsun var. Ana can. Unuttuydum. Öldürecek la bu bizi. Shift alt diyor ama. Hala böyle daha güzelmiş. Öküz. Orada değilim ki salak. Burada bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Bas bas bas. Siktik amına. Amına koyayım. Var bunu bana yapma var. Savaş bunu bana yapma. İpne orada mıyım ben? Artistik yapıyor bak bak. Kılıcım hani, kılıcım hani. Yeah! Kendimi sinema sahnesinde gibi hissettim la. Öyle gözüküyor ama el arkada. Kardeşimi öldürmedim ha, yanlış anlamayın. O adam benim kardeşimin kılığına girdi. Kaza soktuk.
Open The portal.
Galiba ilk başta şey diyordu. Kardeşimin kılığına girebilirsin ama onun ruhuna asla sahip olamazsın.
Your secrets die with you. Old fool.
My secrets are not yours.
Siktir. Göğsümüze saplanacak. Vay anasını satayım.
The uncountable worlds of our universe swirl in an
Buralara geçin. Dayıya bak.
Be still, horseman. You are wounded.
Don't touch me.
Zeus mu la bu?
Your arrival here is a bad omen.
Arkadaşlar buraları geçiyorum, konuşuyorlar. Burada da durduruyorum. Bay bay. Ay!
It seems they do concern.
İpne. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Buna kodum bir siktir git. Ee, bir dahaki Darksiders iki videosunda görüşmek üzere. Ben DarkLends Gaming'den Tufan. Kalın sağlıcakla. Ay, kalın sağlıcaklarla. Bay bay.